Bisküvisi acaba oyunda neler yapıyor arkadaşlar? Çok beklemeden videomuza geçelim. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha çok böyle videolar istiyorsanız da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ablanız sizi çok seviyor. Hepinizi öpüyorum buradan. Şimdi videomuza geçebiliriz. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi fake hesabımdayım. Ve burada bayağı kalabalık birileri var. Yabancılar bunlar. Oo ne? Oh my god, bu kim? Ne? Laloray. Laloray. Laloray diye biri, terbiyesizler falan yazıyor. Aa dur ben de diyeyim. Aa cidden öyleler. Cidden öyle. Öyleler. Evet. Bunlar da çok benziyorlar ha birbirlerine. Çok şipledim ben bunları arkadaşlar. Çok iyiler. Yalnız yazdım neyse falan demiş. Evet, bunlar çok yakışıyorlar. Buradan da onları öpüyoruz. Tabii bunlar beni tanımıyorlardır büyük ihtimal. Ya da tanıyorlarsa da öptüm kocaman. Evet. Şimdi aha vallahi buradalar herhalde. Bakayım. 12, 19. Ne? Olur olalım. Ben de 11. Kanka olalım mı? Oo, olur olalım. Ne oluyor? Adamlar ne yapıyor? Bunlar arkadaş mı oluyorlar şu an? Bizimki bu arkadaşlar. Nazo'nun bisküvisi. Kimle? Fatma'yla. Fatma'nın arkadaşı oluyorlar şu an. Tamam kankam falan yazıyor. Şurada ben çok müdahale etmeyeceğim arkadaşlar. Sonuçta bakalım bisküvimiz neler yapıyor. Bisküvi